Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar bir tane arkadaşımız gerçekten imkansızı başardı. Arkadaşlar Atahan arkadaşımız random bir şekilde bin kupa Grom yaptı. Yani randomunda random arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Buraya geldi arkadaşlar. Takım ara, şu an ben soloda olduğum için arayamıyorum. Şöyle hemen savaş topunu çift hesaplaşmayı açayım. Buraya geldi arkadaşlar, takım araya bastı ve buradan gelen oyuncuyla beraber arkadaşlar bin kupa Grom yaptı arkadaşlar. Yani zaten arkadaşlar bu random sayılır yani, buradan davetle yapsa bile arkadaşlar bu random sayılır. Çünkü arkadaşlar o arkadaşla hiç oynamadı. Bilmiyorum nasıl başardılar ama gerçekten inanılmaz ya, inanılmaz ya. Zaten arkadaşlar random Edgar oynamış ya. Ya bak, herkesin hiç sevmediği bir karakter Edgar oynamış. Bu arada arkadaşlar Grom'u mağara arasında yaptılar, haberiniz olsun arkadaşlar. Zaten videoda izleyeceksiniz, gerçekten efsane bir video oldu. Yorumlara da arkadaşlar hayırlı olsun, helal olsun yorumlarını herkesten bekliyorum. Bu yaptığı gerçekten inanılmaz bir şey. İmkansızı başardı diyebiliriz. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi hiç kimse random bir şekilde bin kupa yapmamıştı. Ama bu arkadaş yapmış, vallahi helal olsun. Biz adam bulamıyoruz, adam random bin kupa yapıyor ya. Ben de mi randomlara başlasam? Neyse arkadaşlar, bu videoda sizlerden çok güzel bir like patlaması bekliyorum. En az arkadaşlar bir yüz like üstü bir like gelirse gerçekten çok efsane olurdu ya. Hala kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. altı bin aboneye doğru gidiyoruz. Şimdi isterseniz, aa bu arada bak hiçbir zaman bildirimleri aç demiyorum. O bildirim e, zilini de açmayı unutmayın. Yani videolarımızdan direkt haberdar olmuş olursunuz. Haberiniz olsun. Şimdi dilerseniz o güzel videomuza geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar şöyle hemen maçına geçti. Gördüğünüz gibi yanındaki arkadaş Edgar oynuyor ve arkadaşlar maçları savaş günlüğünden alıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Orada bir tane Mortis var. Şuradaki yükü hemen bir şekilde almak lazım. Çünkü arkadaşlar sol taraftan takım geliyor. Üstten de takım yok. Ortaya hala kimsenin gelmediğini düşünüyorum. Muhtemelen ortaya gidecekler, bir bakayım. Oradaki yükleri alırlarsa beş yük olacak. Gerçekten inanılmaz yük sayısı olacak arkadaşlar. Oradaki Edgar'a dikkat etmesi lazım. Adam mağara arasında Colt girmiş. Vay be. Hocam gördüğünüz gibi yanındaki random arkadaş bu arada Edgar oynuyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamamen random girdi. Takımlı girmedi arkadaşlar. Oradaki Bo'da hangi yıldız gücü var? Nasıl oradaki Edgar göremedi? Anlamadım ama oradaki Edgar gördüğünüz gibi bir takımı eritmeyi başardı. Oradaki Rico'yu eritmesi gerçekten çok güzel oldu. Vay be oğlum, maçlar gerçekten çok inanılmaz geçiyor. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde iki takımı da bu arkadaşlar eritti. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi on yükleri var. Yani ölmüyorlar arkadaşlar, ölmüyorlar. Orada Mortis alabilecek mi? Onu çok çok merak ediyorum. Ya da Mortis kaçar mı? Dikkat etmesi lazım oradaki mine'lara. Aldı gibi Mortis'i. Mortis neden kaçmadı? Ben onu anlamadım. Yani mermisi mi yoktu lan? Ne yapıyorsun Mortis? Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da on iki yük oldular. Ve buradan da bulun anası babası gelsin alamazlar hocam. Gördüğünüz gibi Edgar da güzel bir şekilde almayı başardı. Ve arkadaşlar dokuz yüz seksen yedi kupada artı yedisini aldı. Şu anda arkadaşlar ikinci maçlarına geçtiler arkadaşlar. Ee, Gerçekten inanılmaz oynuyorlar. Burada da zaten iki tane yük verdi. Üf, mükemmel oldu. Şuradaki yükü de alırsa üç yükle beraber başlamış oluyorlar. Oradaki boğaya dikkat etmek lazım. Edgar'ın arkadaşlar ultisi var mı? Edgar geliyor. Dikkat et, dikkat et. Tamam, çok güzel bak. Edgar arkadaşlar aşağıda pusmaya gitseydi şu anda bu arkadaş ölmüş olurdu. Neyse ki Edgar onu yalnız bırakmadı arkadaşlar. Tik neyin yüreğini yedin Tik? Hacı abi Tik yürek yemiş ve öldü arkadaşlar. Yürek yemeyin arkadaşlar, böyle tikler gibi olmayın. Şu anda gördüğünüz gibi Edgar o üste gidelim diyor galiba. Yani yükler var ya arada, orada yük veriyor. Almayanlar falan varsa oradaki yükleri de alırız diye çağırdı ama Grom aşağı doğru gidelim dedi arkadaşlar. Dikkat etmeleri lazım. Tik yürek yemiş, şu anda da dönüyor arkadaşlar. Bak şu an nasıl dönecek. Bak bak ulan manyaklar ya. Arkadaşlar line şarj. Arkadaşlar e, orada dikkat etmeleri lazım. Daryl var, Bo var. Ee, yani hemen bir canının az olduğunu görsün. Şuradaki Edgar hemen direkt zıplar arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bizim Edgar'ın o Edgar'a zıplamaz. Neden diye soracaksanız çünkü bizim Edgar o Edgar'a zıplarsa o Edgar Grom'a zıplar. Grom'u alır ama bizim Edgar o Edgar'a hiçbir şey yapamadan öyle bekler arkadaşlar. O yüzden zıplamaması lazımdı. Zaten de zıplamadı arkadaşlar. Oradaki bu arada mı kalıyor? Şu an konumları gayet güzel arkadaşlar. Ee, bütün takım yukarıda kaldı. Onlar en alttalar. Şu an onları öyle sıkıştırırlarsa gerçekten güzel olur. İlk hamleyi bizim takımın yapması kötü oldu ama oradaki arkadaşlar e, Tara'nın o taraftan gelmesi güzel oldu. Tara da bu taraftan gelseydi bizim takım erimiş olurdu. Ama orada hızlı bir şekilde sekiz yüklü arkadaşlar Edgar da almayı başardı. Random gerçekten şu an Random gerçekten çok güzel oynadı. Valla orada tike falan dodge'ları çok iyiydi arkadaşlar. Şu anda da zaten gördüğünüz gibi on iki yüklü Edgar, yedi yüklü Tike karşı. Şu anda Edgar doğdu ama Edgar'ın Grom'a gitmesi varken on iki yüklü Edgar'a gidiyor sandım. Tamam, Grom'a doğru gitti arkadaşlar. Orada zaten arkadaşlar bu saatten sonra erimeyecekler arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Edgar güzel bir şekilde oradaki tiki aldı. Ve şu anda arkadaşlar dokuz yüz doksan kupada artı yedisini de aldı. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar son maçlarındalar. Son maçlarında arkadaşlar bakalım kaçıncı olacaklar. Ben bile izlemedim arkadaşlar. Şu an üç yük başladı. Ee, şuradaki yükü de almalar lazımdı. Bakayım alabilecekler mi? Yok arkadaşlar, orayı saldılar. Ee, oraya fight'e girerek şuradaki yükü de kaybettiler. Biraz pusmaya çalışıyor Edgar. Tamam. Orada zaten Edgar pustu çünkü Grom'a Orico gelseydi Edgar üstüne zıplayacaktı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya dediğim gibi sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Gördüğünüz gibi yedi dakika boyunca hiç susmadan konuşuyorum yani inanılmaz yani bu büyük bir emek, büyük bir başarıdır. Orada arkadaşlar altı yüklü e, şey var, Baz var ama Edgar şu an hata yapıyor. Baz'a ulti kastırıyor arkadaşlar. Baz'ın neden gitmediğini görüyorsunuz zaten, ulti kastırıyor.
O yüzden arkadaşlar Buzz gitmek istemedi arkadaşlar. Ben olsam yukarıyı kontrol ederdim ama Buzz şimdi bütün yükleri almıştır yukarıdaki. Neyse hocam birazcık pusuyorlar arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar? İlk ikiye veya ilk bire girebilecekler mi? Çünkü Buzz şu anda yedi yük arkadaşlar. yedi yüklü bir Buzz'a çok bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Buzz zaten kesmeye devam ediyor. Buzz kim lan? Oğlum o Buzz benim arkadaşım mı? Bir bakacağım arkadaşlar ismine. Hadi lan Buzz, birilerini öldür. Hadi hocam. Tamam dikkat et Reis. Grom dikkat et. Grom'un aks basması lazım. Bakayım. Buzz kim lan? Bro olur. Yok, Buzz benim arkadaş değilmiş. Grom şu anda aks basar mı? Çünkü ortayı görmesi lazım arkadaşlar. on yüklü Shelly ve on yüklü Buzz var arkadaşlar. Bakalım bunlar rahat bırakabilecekler mi? Orada Edgar zaten onlarla beraber fight'a girecek gibime geliyor. Edgar'ın arkadaşlar diğer takımla fight'a girmesi lazım. Şu an o onu görüyor arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Allah'tan oradaki Shelly bizim Grom'a gelmedi. Ve şu anda arkadaşlar zaten şu anda hiçbir şey yapamazlar. Artı altıyı alıyorlar galiba arkadaşlar. Ve şu anda artı altıyı aldılar ve bin kupa Grom geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hemen arkadaşımızın da hesabını göstermek istiyorum. Ee, bin kupa Grom'unu göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaşımız otuz dokuz bin yüz elli beş kupada. Ve arkadaşlar elli iki karakterle beraber Spike'ı bu arada dokuz yüz altmıştan düşürdü. Ona da buradan buraya kadar izleyenler bir geçmiş olsun alalım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi diğer sezon yaptı bu arada. Grom'a nerf gelmeden önce Grom'u bir K yaptılar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sezonda dokuz yüz altmış kupaya kadar düşmüş. Buradan da onu tebrik ediyorum arkadaşlar. İnşallah Spike'ı da kasar. Neyse arkadaşlar, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanala da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarzda videoları anında izlemek istiyorsanız da bildirim tuşunu kırın arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.